Gezi direnişinde kimsenin gözünün yaşına bakmayan Mado'nun sahibinden yardım bekleyende hata. Hemşeri memşehri dinler mi o?
Sular bitti. Sular bitince vay Mado suyu ne gel? Kardeşim sen de ki fabrikanın yerinde mi? Önce hayatta mısın ya, başın sağ olsun, bir şey var mı? Sayın Kambur ailede hayatta mısın? Ondan fabrikan battı mı? Su nerede Mehmet Kambur? Mado niye bize bakmıyor? Lan Mado uzayda mı yaşıyor? Mado İstanbul'da mı yaşıyor? Mado başka şehirde mi? Mado bir, ben de depremin içerisindeyim. Sen bana niye sormuyorsun ya arkadaş? Başın sağ olsun, bir şey var mı? Ölün bana suyu niye getirmedin? Allah Allah. Sen oradan kamyonu getir o zaman, getir buraya. Şov yapmaya gerek yok. Mado burada. kırk gün sular zaten kayboldu. Kanallar kayboldu. Bitti su fabrikada. Su gelmiyor dışarıdan. Bu kaynak suyu bu. Bir yerden almıyorum ki bunu, kaynak suyu. Kaynak gelmeyince nasıl su yapabilirim? İyi. Ondan sonra gelmeye başladı çamur. E fabrikada oynadı. Bütün malzemeler gitti geldi, kırıldı, döküldü. Ya geçmiş olsun diyen yok. Kaç ölüm var diyen yok. Mado nerede, su nerede? Kardeşim Mado da burada, su da burada. Bizim sevdamız ancak Maraş. Parada bir gözüm yok benim.